Bu hayvancığın dili vücudunun bir buçuk kat uzunluğunda ve bu özellik sayesinde yiyeceğini yakalıyor.
Belirtmek istedikleri duygulara göre renk değiştiriyorlar.
Neyi değiştiriyorlar?
Yenk.
Efendim?
Yengini yengini.
Hmm.
Yengeyi niye değiştiriyorlar anlamış değilim.
Efecan, canım evladım, rengini değiştiriyorlar, rengini.
Diyorum ya yengini diye. Ama siz görürsünüz, ben artık kocaman kız oldum. Haftaya kadar bu öğrenmezsem görürsünüz.
Gözleri birbirinden bağımsız hareket ederler. Birisi yukarıya bakarken diğeri aşağı bakar.
Bu mükemmel şekilde yaratılmış olan hayvanlar sıcak ülkelerde yaşarlar.
Sürüngenler sınıfındandırlar ve çok yavaş yürürler. Aynı Edip amca gibi. <laughs>
Efecan, seni yakalamazsam.